İkinci sezonda da ekranlara gelecek olan Baba dizisinde ilginç gelişmeler yaşanıyor. Dizide ayrılıkların ardı arkası kesilmezken sezon finalinde birçok isimle yollar ayrıldı. Yani yeni sezon muhtemelen sil baştan olacak. Macit Koper ve Beril Pozam'ın ayrılıklarının ardından Zeynep Tuğçe Bayat, Tolga Sala, Oktay Çubuk ve Özge Özacar diziye veda etti. Son bölümde ise Binnur Saruhanlı karakterine hayat veren Sedef Akalın baba evine dönerek Saruhanlılardan ayrıldı. Bu veda kesin değil ama altı isim kesin olarak önümüzdeki sezon dizide yer almayacak. Yine aynı şekilde Ahmet karakterini oynayan Alper Çankaya da babadan ayrılıyor. Bilindiği üzere Firuz karakterine hayat veren Renan Bilek projeye konuk oyuncu olarak katılmıştı. O da önümüzdeki sezon birkaç bölüm rol alıp projeye veda edecek. Diziye yeni sezonda çok sayıda ismin dahil olması bekleniyor. Müthiş bir sonla biten ilk sezonun ardından yeni sezon iple çekilecek. İkinci sezonda zaman atlamasının yaşanacağı düşünülüyor. Bu arada Büşra ve Yaşar ölmüyor arkadaşlar. Yeni sezonda görüşürüz.